Yayınıma hoş geldiniz. Bakanlar Kurulu toplantı. Bakanlar Kurulu'nun gündeminde birçok konu var. Emekli zammından vergisiz cep telefonuna ve dış politikada Karabağ meselesinden, evet, birçok ülkeyle yapılan anlaşmalar ve benzeri birçok konu Bakanlar Kurulu'nun gündeminde. Özellikle gençlerin beklediği ÖTV'siz cep telefonu ve emekli zammı da evet buradaki ana konulardan bir tanesi seçim vaatleri. Emekliler de seçim vaadiydi, bunu unutmayalım. Bir taraftan ÖTV'siz cep telefonlarının ne şekilde hangi telefonları kapsadığı ve hangi markaları ve bunun yanında tabii ki modellere kadar her şey bir çerçevede belirlenecek. Ve bunun sonucunda süreç başlayacak. Gençler de bu yönde yoğun bir şekilde bir beklenti içerisinde. Şartlar konacak tabii ki. Ama bir şey var ki şu anda milyonları bulan 15 milyon aşan emekli şu anda büyük bir heyecan içerisinde. O 29 Ekim'deki müjde şimdiden açıklanır mı? Veya şimdi iyi niyet dilekleriyle çalışmalar devam ediyor denir. Emeklinin beklediği çalışmaların devam ettiğini duymak değil veya bir defaya mahsus bir ödemenin yapılacağı değil. Burada emeklinin beklediği maaşı kapsayan bir ara zam. Maaşı kapsayacak olan bir ara zamla birlikte daha iyi hazırlanacak Ocak ayındaki zamma emekli. Çünkü siz maaşı küçük ebatlı tuttuğunuzda zam da küçük kalıyor. Nihayetinde bir yol, bir trafik belirleniyor. Böylece enflasyon oranındaki artış ve özellikle tabii ki diğer memur ve işçilere yapılan zam dolayısıyla geride kalan emekliye bir de ara zam, özellikle ara zam gündemde. Bakanlar Kurulu'nun yaptığı açıklamada bütün emekliler ara zamma odaklanacaklar. Çünkü aylıklarını alıyorlar, hesaplıyorlar. Ne yapıyor? Tabii ki burada tutmuyor hesap. Derler ya, evdeki hesap çarşıya uymuyor diye. Aynı şekilde enflasyon yükseliyor ve yükselen enflasyon tabii ki alım gücünü daha da zorladığı için bir de fırsatçılar ekleniyor buna. Maalesef ki ülkemizde hala milli bilince sahip olmayan ve elindeki her ürünü araba, ev ve gıda veya toptan satılan her türlü meta eşya vesaire, bunlarda baktığınızda herkes fırsatçı olmuş. Niye böyle zam oldu dendiğinde yerine daha iyisini koyamam ki veya bunu sattığım zaman daha iyisini alamam ki serzenişleriyle karşılaşıyoruz. Bunun nedeni de ne? Çünkü tedarik kısmında da sıkıntılar var. Tedarik kısmında da fırsatçılık var.
Hiç bilmeden herkes üretimi baltalıyor. Tedarik, üretim bölümündeki bu fırsatçılıklar, özellikle üretim bandındaki emeği hiçe sayan ve komisyonculukta asıl bu fırsatçılığı döndürenler üretimi de baltaladıklarının farkındalar mı? Ne yapmamız lazım? Düşünüp taşınıp artık somut ve yapıcı adımlar atmamız gerekiyor. Yaşlı insanlar, daha çok yaşlanmış insanlar ve onların en çok isteği ne? Pazara gitmek, en temel ihtiyaçlarında sağlığına iyi gelen zeytinyağı almak veya zeytinini almak, peynirin iyisini almak. Tabii ki bir kasaba gidip istedikleri gibi evet et alabilmek istiyorlar. Çok sayıda insandan bahsettiğimiz için, 15 milyonu aşan bir kitleden bahsettiğimiz için biz bunun için bir kaynak oluşturmalıyız. Ülkemizin tasarruf tedbirlerinin yanında bazı üretim döngülerinde ve tabii ki son yapılan askeri ihracatlardan elde edilen gelirlerin tabii ki ihtiyaç sahibi olan ve toplumun dinamosu, toplumun temel direklerinden birisi olan milyonları bulan emeklilere ayırmasının çok önemli bir şekilde düşünülmesi ve hemen uygulama için adımların atılmasının gerektirdiği günlerdeyiz. Hükümetin özellikle işçiye ve memura bayram yaşatan zammıyla birlikte emekli de bu süreçte olmak istiyor. Emeklinin taban maaşının memurun sadece aldığı seyyanen zamdan bile düşük kalması buradaki eleştirilerin temel noktasından geliyor. Bir STK'cı olarak söylemek istediğim şu, işçinin ve emekçinin hakkını eşit bir yerde ve alım gücüne tabii ki paralel bir şekilde bunu yapmamız lazım. Alım gücü 3 ay sonra ne olur, 6 ay sonra ne olur hesap ederek adımlar atmamız gerekiyor. Seçimler arifesindeyiz. Niye söylüyorum? Bu sefer yerel seçimler var. Sayın Cumhurbaşkanımız seçim bitimi itibariyle yerel seçimi işaret etmişti. Hem de seçim sabahında zafer kazandıktan sonra. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız toplumdan gelen talepleri çok iyi dinleyen ve bunları değerlendiren bir siyasetçi. Ve bizler de tabii ki emekçiler olarak onun yaptığı sayısız müjdelerden birisi olarak emeklinin de yeni bir müjdeyle mutlu olmasını ve toplumun tüm dinamiklerinin böylelikle mutlu olacağı bir dönemin daha ortaya çıkacağını belirtmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz ve bu konuda gerçekten zam mı yaparsa Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekleştirir. Bunu içtenlikle ifade etmek isterim. Çünkü yaptığı diğer zamlar, EYT adımları, 3600 ek gösterge adımları başkalarının hayal edemediği adımlardı. Emekçi dostu olduğunu bildiğimiz için emeklilerle ilgili bu muhteşem adımlar atarak bu süreçte çok olumlu bir havanın oluşacağına inanıyoruz. Bakanlar Kurulu'ndan herkesin beklentisi ara zamla ilgili güçlü bir açıklama ve bunun hızlıca tatbiki için bir trafiğin belirtilmesi.
Özellikle birçok konunun görüşüleceği ortada. Yani asgari ücreti de konuşulacak. Emeklilerin yanında tabii ki memurların bundan sonraki süreçteki durumu. Yani Sayın Şimşek ne demişti? Maliye Bakanı Sayın Şimşek demişti ki artık öngördüğümüz enflasyondan zammı yapacağız. Bu aslında pratikte düşündüğünüzde çok olumlu. Örneğin şu anda %30 ve %40 bandında değerlendirdiğiniz bir enflasyon belki de öngörülen bir durumda %50 olacak. Burada her ne kadar iktidarın bu yönde belli bir rakamı domine etmek adına bunu söylendiği ifade edilse de tabii ki o anki şartların ve gelişen şartlara göre o anki görüşmedeki durumun belki de işçinin lehine olacağını düşünmemiz de gerekmekte. Yani öyle bir şey ki öngöremediğiniz gelişmeler ve pahalılaşan, daha pahalılaşan bir hayatta öngörülen enflasyon oranının önemi de ortaya çıkıyor. Şimdi bütün emekliler, 15 milyonu aşan emekliler hükümetten bu yönde somut bir adım, en az 5000 TL ara zam, 29 Ekim'de 5000 TL'lik evet bir üçüncü ikramiye ve yılbaşında da %50'yi aşan enflasyon oranında zam istiyor. Her zaman yayınlarımda söylerim. İnsanı özne yaparsak bir şeylerin çok daha iyi gittiğine şahit olacağız. İnsanımızı özneleştireceğiz ve insanımıza tabii ki daha çok yatırım yapacağız. Bunun meyvelerini her anlamda kaliteli hizmet, dinamik bir yapı, üretimin artması ve toplumsal refahın arttığı bir ortamın oluşmasıyla anlayacağız. Bu sebeple Bakanlar Kurulu'ndan ara zamla ilgili hızlı ve güzel bir müjde ve bunun tatbikinin trafiği de hızlıca meclise geleceği de belirtilirse emekli rahat bir nefes alacak. Haftalardır, aylardır yaptıkları seslenişler cevap bulmuş olacak. Güzel düşünelim, güzel sonuçlar çıksın Bakanlar Kurulu'ndan. Heyecanlıyız. Bir dahaki yayında inşallah çok daha güzel müjdeleri değerlendirmek dileğiyle. Hoşça kalın.